Evet arkadaşlar. Talaş balyası yaptırmıştık ya. Onları böyle samanlığın altına taşıyoruz. Şu el arabalarıyla. Çok sevgili ve kıymetli eltimden arabayı da aldık. El arabasını. Şu eski olan onun. Yeni olan benim. Şöyle taşıyoruz, istifliyoruz. Biz böyle e, şurayı, şu kısımda biraz e, eşimle beraber taşıdık. Eşim işe gittiği için Efe ile devam ediyoruz.
Aa, Elif koşuyor.
Bayağı şöyle. Elif de tarlada. Ne oldu Elif? Elif geliyoruz. Koşma annem, koşma. Niye koşuyorsun?
Ben burada, beni burada gördü ya. O da gelecek.
Elif. Niye koşuyorsun annem? He? Nereden? Bak buradan bak bana. Gel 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 buraya gel. Elif.
Aa, kafam sıkıştı.
Efe kafan. <laughs> Kafanı niye soktun oraya? Çıkmıyor mu?
Ben de geleceğim.
Kızım da gelsin ama bacakların yanar hep.
Elif bak. Hepsi
Ama talaş yırtar bacaklarını kızım ya.
Belanı mı?
Abin iniyor iniyor. İniyor annem. Tamam biz şimdi tarlaya gidelim. Elif'in topladığı kışlıklara bakalım. Elif kışlık topluyor. Kışın sobada yakmak için bir çuval topladı. Bir çuval topladı, eve götürdü. Şimdi de bunu doldurmaya uğraşıyor ama. Kolay gelsin Elif Hanım. Sağ ol. Nasıl gidiyor? Ne yapacaksın bunu?
Yakacağım.
Yapacaksın. Sobada yakacaksın. Ne yapacaksın sobada yaktıktan sonra? Yemek mi yapacaksın üstünde? Fırına patates atacaksın mı?
Pıt pıt patlatacakmış.
Mısır patlatacaksın mı sobanın üstünde? Sen kendine kışlık mı hazırlıyorsun? Aferin kızıma. Bak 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 oralarda var bak. Bak kocaman. Bak gördün mü? Bir tencere kara lahana pişirir bu. Topla topla bak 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 bak. Bak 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 bak. Görüyor musun? Aferin kızıma. Kızım kışlık topluyor. Oğlum da benimle balya taşıyor arkadaşlar. Arabayla annesinin balı. Oğlum büyüdü. Annesine yardım ediyor. Paşam.
Mısır yağmuru.
Bakın böyle arada mısırlar çok kalmış. Şöyle. Böyle artık meydana çıktı mısırlar. Topluyoruz. Tabii ki kalan talaşlar var. Muhakkak hepsini toplayamıyor makine.
Ama yapmayacağız.
Ama kırk üç balya çıktı arkadaşlar.
Ne?
kırk üç. kırk üç balya çıktı. Kaç balyemiz kaldı?
kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi.
bir. Bir saniye. bir, iki, üç, dört, beş. beş balyemiz kaldı. Oğlumla taşıyoruz el arabalarıyla. Yani berbat bir gündü.
Anne, kırk sekiz tane var.
Hayır anneciğim. Bunlar, bunlarla kırk üç. Bunlarla kırk üç bebeğim. Ondan sonra işte e, ipi çözülen balyeler var.
Elif, Elif.
Dağınık. Onları alacağız. Bakalım. Elif kışlık düzmeye devam ediyor. Annesinin gülü o. Burada da annesinin paşası var. Paşası. <laughs> Biz devam edelim. Toplayıp toplayıp buraya dolduruyor. Yumurtlayan tavuklar gibi. <laughs> Her yerden mısır çıkıyor, her yerden. Çok yerden mısır toplamayı çok. O yüzden her yerden mısır çıkıyor. Bakın. Tavuklara kışlık. Hayvanlara kışlık. İneğe, ineğe, buzağıya. Aa, hayatımız kışlık yapmakla geçiyor. Şöyle atıyoruz. Balyeleri taşıdıktan sonra mısırlarımızı gideceğiz, arabanı alırız. Evet, evet. Evet. Şimdi de döneceğim. Kendi arabamı alacağım. Şimdi kalan balyeleri alacağız. Kalan mısırları alacağız. Akşam hazır geldi. Durmak yok. Lan neler yapıyor? Uzaktan uzaktan gören zannediyor ki hep yatıyor. Aa. Ne yapıyor, ne yapıyor? Çok kıymetli evler ben taşıyayım dedim. Değil mi? Tamam tamam, sıkıntı yok. Tamam tamam. Tamam.
Anne abim görünmemek için kaçıyor bence.
Anne ben böyle. Bu kadar yardım ediyorsun, Allah razı olsun. Millet traktörle taşıyor, traktörle evine. Birileri başına taşıyor. Bana sonra diyorlar ki balıkta kuduruyorsunuz. Hangi balıkta? Hangi? Hangi balıkta kuduruyorsun? Ne Bizden bugünlük bu kadar. İki balya kaldı. Onları da götürelim. Artık karanlık oluyor. İneğimi sağacağım. İşim var başka. Yani ahırda da işim var. Şu dökülenler var. Makinenin bağlamadıkları. Eğer yetiştirebilirsek onları da alacağız. İneğin önüne götürdüm bir el arabası. İneğin önüne koydum. Siz çalışmaya devam. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Kanalıma denk geldiğiniz zaman e, ücret istemiyoruz abone olmanızı arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.